Horozum kümeste ötüyordu. Yanına gittim. Böyle çok uzun ötüyordu. Baktım sallanıyor. Nefesi yetmedi, direkt bayıldı. Sonra bunu kameraya kayıda aldım. Videoya çektim. Videoda yakaladım bunun bayıldığını. Sonra paylaştım her yere. Fenomen oldu bir anda. Bunun bu uzun ötmesi, bayılması hayvan hırsına yenik düşüyor. Nefesini yetiremiyor tabii. Kendini dur demesini bilmediği için bayılıyor. Böyle bayılanlar nadir denk geliyor.